Kayıtta mıyız şu an?
Evet.
Ha, o girdi de nasıl girdi? Nereden giriyor?
Giriyor. Kapıdan herhalde çarpı girdi.
Kapıya nasıl girdi? Kapı açık. Arkadaşlar kovulduk falan.
İniyorlar şu an. Ya ne sesi?
<laughs> Ya böyle bir açı gördüm sen.
<laughs>
Böyle bir YouTube kanalı yok bence ya.
Bence de.
Merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul'un <laughs> göbeğindeyiz diyormuşum. Bugün sizin için bu soğukta vlog çekmeye çalışıyoruz ama mikrofonumuz yok. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum. Çıkmıyorum şu an. Sosyal anksiyetem tuttu.
Binayı göstereyim.
Bugün benim için çok güzel bir yerdeyim. Söylemek istiyorum çünkü Avrupa Yakası'nın binasına geldik. Bu ne gürültü dayıcım ya. Yavaş geç azıcık. Evet, Avrupa Yakası'nın binasına geldik. Hatta şimdi kapıyı da gösterelim. Ben burada niye duruyorum? Abi Avrupa Yakası'nın bu caddenin ismi ne bu arada? Biz burayı çok zor bulduk yani konumu.
<laughs>
Tamam, çıkıyorum. Tamam. Kestik aletine geçseydik iyi olurdu.
Şöyle binayı göstereyim ben.
Bugün zor imkanlarla, zor şartlarda bu soğukta buraya <laughs> geldik.
Hadi kapıya gidelim.
Evet, şimdi kapının oraya gidelim. Kapı açılmış. Kapı açılmış. Nasıl mi acaba?
Ve kapının girişi bayağı iyi duruyor.
Acaba harbi çekemiyorum. Abla ne yapsak? Ay içerisi çok güzel. Şuradan bir çeksene. Güzel gözüküyor. Çalsak bir kapı ittirilmiyor ama şuradan geçerim ben. Sığarım.
Yani birileri var, iniyorlar şu an.
Tamam. Binaya gireyim. Şu an kamerayla göz göze geldim bu arada. İçeride bir kamera var. Arkadaşlar kovulduk falan. <laughs> Sen de el sallasana. Arkadaşlar birazcık tipimiz kaydı ama biz aslında size en iyi hamburgerciye götürecektik ama biz onu yedik.
Simsiyah. Yedik.
Biz onu yedik. Yani hiç de çekmek aklımıza gelmedi. Belki fotoğrafını falan koyarız. Maça falan mı içsek?
Güzel olduğunu düşünüyorum.
Bence ben de matcha latte'nin hiç güzel olduğunu düşünüyorum. Herkes bize bakıyor.
Bir yürüyelim.
Şu an Nişantaşı şöyle gösterelim. Şuraya girecektik. Bence orası insanlar bak antik tırnak mı yazıyor? Ne yazıyor ya orada?
Yüzde okuluyor.
Şöyle. Tam bir vlog bence. Haksız mıyım? Çok güzel duruyor. Ecem'in canı bir anda tatlı çekti ve Hafız Mustafa'ya getirdi bizi. Herkes fes taktığı için <laughs> çünkü.
Evet arkadaşlar, bugün Hafız Mustafa'ya baklava yemeye geldik.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Şöyle. Dönemiyorum.
<laughs>
<laughs> Çok kötü bir kameramanım ben. Arkada birileri çıkıyor ya valla.
4 dilim baklava söyledik. Bakalım güzel gelirse size görüşlerimizi paylaşacağız. Şurayı gezdik değil mi biz? Bir de.
Evet.
Şöyle göstereyim. Şu an Galata Port'tayız bu arada. Benim dalga geçtiğim, insanların fesli fesli dolaştığı Hafız Mustafa'nın bakalım tatları nasıl.
Ama bence çok güzel ve buranın Dubai pudingi de meşhurmuş.
Dubai pudingi de denesek mi? Biz evde daha güzelini yapıyoruz arkadaşlar.
Dene. Evet yapıyoruz.
Çok güzel gözüküyor. Biz sadece 4 tane mi söylemiştik ya?
4 tane söyledik. Ya söyleriz.
Keşke daha fazla söyledim. <laughs> Dubai tatlısı da mı yesek diye düşünüyoruz. Gerçekten çok güzel bir lezzet.
Evet, şunu şuraya damlatmasalarmış sunumu bozmuşlar.
Evet. Sunumdan kaç veriyorsun şu an?
8 oldu.
<laughs> 8. Şurada bir pislik vardı.
Koymuşlar değil mi?
Ben onu aldım.
Süt mü koymuşlar?
<laughs> Bilmiyorum ki, dökelim mi şunu? Hadi sen dök bakayım. Ama hepsini üstüne dökme.
Yok ya süt.
Süt değil o. Biraz sıvı dondurma mı? Ne o? Kaymak mı?
Anlamadım. Bir söyleseler de. <laughs>
<laughs> Hadi yiyelim.
Hadi tadına bakalım.
Hadi çok acıktım.
İstersen bir tane de Dubai şey söylerim.
Söylesek mi cidden ya?
Ah, kaydı elimden.
Ay çok güzel duruyor ya. Çay. Ya son video 150 kişi izlemiş, gördün mü? Yazıklar olsun. Çifte kavrulmuş fıstıklı lokuma bayılırım. Buna kadar zorlandığımızı bilseler bu arada sence kaç abonemiz olurdu?
Kimse farkında değil. 1 milyon.
Yok kelepçe videosu, yok bilmem ne. Ben şu an o videoyu nasıl çekeyim? Prodüksiyonumuz mu var?
Ne yapacaksın kelepçeyi?
Hayır yani şu an prodüksiyonumuz bile yok. Ağzında neler var? Biz bugün ne deniyoruz?
Amsterdam patates.
Evet, neredeyiz? Red Fries'tayız.
Evet.
Ama sosu çok mu koymuşlar? Biz böyle yemekte çok zorlandık. Ve yanına da ayran içiyoruz. Ayıp ya. <laughs> Ve bizi çekecek bir kameramanımız olmadığı için ne yapıyoruz biz? Arkadaşlar kedi yemedi şu anda. Bir tanesini yemişti. Diğerini yemedi. Nankör kedi. Onu da şöyle gösterelim. Yani bizim bizi çekecek bir kameramanımız olmadı. <laughs> Açıya bak ya, keşke ASMR videosu çeksek. Arkadaşlar mikrofonumuz bile yok biliyorsunuz ki. Patates gayet güzel de hala buhar çıkıyor. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şu buhara baksana, buharlaştım. Şöyle sıyırsam şuraya koysam olur mu? Şimdi biraz da kruvasan yiyeceğiz. Ne alaka bilmiyorum.
Ayranlar daha çok kullanılıyor.
<laughs> Ayran, Beşiktaş ayran. Sponsorumuzu niye bu kadar belli ediyorsun? Çok sefiliz ya. Patatese 10 üzerinden kaç veriyorsun?
5.
5 düşük oldu ya.
Tamam ben bilmiyorum. Tamam.
Yani neyle kıyasladın? Annemin patatesiyle mi? Tuz isteseydin orada vardır. Benim dilimi çok ya. Sefillik.
Ya ne sefil?
<laughs> Patatese bak. Sefiliz diyoruz. Large patates. Abi nasıl sos akmış bakın.
Şuna bakar mısın? Ay dur her yerimize dur. Üstüme de bu bir daha çok sos koyulmuş. Keşke deseydim. Trüf mayonez istemiştik. Bir de fıstıklısını daha önce yemiştik biz bu arada. Çok beğenmemiştik. Benim boğazım şişmişti. <laughs> Fıstık alerjim yok ama. Evet. Nereye geldik? Ne yiyoruz? Arkadaşlar şu pizza o kadar güzel ki. Ya bizim sadece yeme vlogu gibi bu. Şundan biraz bölüp yesek mi ya? Bunu paket yaptıralım bu arada.
Ama bu çok güzel.
Ben bunu çok beğendim ama bunun tadını da merak ediyorum. Bir daha gelsen hangisini yersin?
Bir daha gelsem yine şu etli olanı yerim. Bence çok güzeldi üstü.
Dana füme.
Üstündeki ne olduğunu anlamadım. Hem de kaymağın üstünde Antep fıstığı mı vardı?
Şu peynir mi? Ha, evet, farklı bir şey. Yani et de çok güzel bence. İstersen şundan da çok az bir tadına bakalım. Şundan da tadına bakalım. Hani farklı bir şey olsun diye. Biz şu an İtalya'nın fırınındayız. Şöyle gösterelim. Yani İtalya'ya gelmiş gibi hissettirmiyor mu insana?
Evet.
Pizza Il Forno'daki yediğim şey pizza değil. Dondurulmuş bir şey.